Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benden çok istediniz arkadaşlar, Kundurayı abi arabaya çevir diye. Bize sözümüze tuttuk arkadaşlar. Bahsettiğim gibi Kundurayı arabaya çevirdik. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Ne istediğinizi yorumlara yazın aşağı tarafa. Söz verdiğimizi sözümüzde tutarız. Hazırsanız videomuza geçelim. Baba yapıyor bu işi ya. Cidden yapıyor. Akıl alacak gibi değil yani. Yeter ki takipçiler istesin. Eğer bir dahaki seride ne yapmamı isterseniz arkadaşlar, ona göre çok deli projeler var aklımda. Nasıl olmuş abi? Beğendin mi? <laughs> Aynen. Maket araba yaptık. Adam kıskanıyor. Ömrü nerede araba görmüş ki böyle? Merhaba merhaba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ha, ne yapmamı yapmamı istiyorsanız ya yorumlara yazın. Size tek ricam bu. Lan helikopter de durmuyor. Arkadaşlar zaten çekilişimiz olacak sayfamızda. Kundurayı arabaya çevirdik. Araba şeklinde maket arabayı da sizlere hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken sadece kanala abone olmanız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.